Kanka kanka kanka. Kanka bak acil.
Özür dilerim balım, gruptaydım.
Hey, beni de alır mısın gruba?
Yeter ki sen iste aşkım. Gruba kankamı alıyorum.
Alma.
Alayım mı diye sormadım, fikrini soran olmadı Ece.
Sistem, Melis'i ismisim altmış yedi kişisi eklendi.
Selam herkese.
Hoş geldin balım.
Şu ikisi de hoş geldin der, diğer ikisi demez.
Yanımdakiyle diğeri dilini yuttu herhalde.
He ainen kukzim de limizi yedik, konukamıyoruz back de limiziyak, hem de Jerry Durkin.
Hani isimlerinizi bilmiyorum ya.
Ya boş ver aşkım, o hep böyledir, Ayaz da pek konuşkan değil.
Her neyse, tanışalım mı?
Ben başlıyorum, adım Hira, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Of of, yandı buralar askım.
İyisin.
Şip şip şip. Neyse, sıra bende, adım Melis, on dokuz yaşındayım, bu ben.
Taş karısın biliyorsun değil mi?
Buni ya ben, daha güzelim.
Şu ikisi iyisin der.
Yalan söylemeyeceğim, güzel kadınmışsın.
Teşekkür ederim hepinize.
Sıra bende, ben Kaan, yirmi bir yaşındayım, bu ben.
Oha, yakışıklısın. Aşık oldu.
Ben Emir yirmi bir, bu ben.
Ben Ayaz yirmi iki yaşındayım.
I Sara ben ben, onlardan bin kat daha, güzelim is eighteen bu ben.
Ece Erkolar gelin otuz yedi gruptan atıldı. iki.